Fetih, savaş, kıtlık, ölüm. Bunlar yıkımın habercileridir. Yüzyıllar boyunca sürerek ardında yıkım bırakıyorlar. Bu sabah karanlık gökyüzleri uyarınızı duyuruyor. Kaçacak yer yok, saklanacak yer yok. Dört atlı sadece kaosun sembolleri değil. Onlar insanlığın en karanlık korkularının ve en büyük hatalarının yansımalarıdır. Reddettikleriniz sizin ekibiniz olacak. Bize dengesizlik ve açgözlülüğün sonuçlarını haber veriyorlar. Geç olmadan harekete geçmemiz için bizi uyarıyorlar.
Biz asi olanlarız.
Bir videodur.